Üstad, ulumu diniye ve fünunu medeniye ayrımını ilk başta, yani münazaratı okuduğu sıralarda yapmış, bunu ortaya koymuş. Fakat çok sonra tümüyle bu ayrımı silmiş. Ana risale metinlerinde hiçbir şekilde dini ilimler, fenni ilimler diye bir ayrımdan mümkün değil bahsedemezsiniz. Asla böyle bir şey yok. Zaten en büyük sorunumuz da ilimleri dini diye ayırmak, bir de dini olmayan diye ayırmak. Bize Said Nursi şunu öğretiyor. Bütün Risale-i Nur'un eğer suyunu sıksak ve çıkarsak ve bir damla damlasa o damlalardan birinde şunu der. Ya her şey dinidir ya hiçbir şey dini değildir. Çünkü gerçek şu, bu alemin bir yaratanı var. Ya var ya yok. Var diyorsan var edilen her şey yaratıcıdan, Allah'tan bahseder. O halde her şey dinidir. Erkeksen yok de. O zaman hiçbir şey dini değildir. Net bize yüzyıllardır asıl ecdadımızın ocağı, baba ocağımızdaki külleri biriktirip közü unutturan bu ayrımı Üstad çok büyük bir onarıcı çabayla zihnimizden siliyor. Ben ilahiyat okumadım. İmam Hatip'in kapısından birkaç defa geçtim. Hoş bununla övünüyor da değilim. Tıp eğitimi aldım. Yani bildiğiniz anlamda fenni ilimler eğitimi aldım. Bu ilimlerin ortasında ne biyolojide ne matematikte, ne fizikte, ne coğrafyada, ne astronomide, ne anatomide hiçbir zaman Risale-i Nur'daki cümlelerin uzağına düşmedim. Bu benim şahsi itirafımdır. Daha koyu, daha net, daha doğrudan dersimi aldım. Biyoloji çalışırken de, cerrahi çalışırken de, tıp çalışırken de, anatomi çalışırken de, fizyoloji çalışırken de böyleydi. Bu ayrımı tümüyle zihnimizden kaldırmıştır Üstad. Her şey dinidir. Yani bütün bir kainat, bütün bir varlık, tüm bir eşya bizim imanımıza şahit olmak için vardır. Eğer hayatı şahit kılmadığımız bir imanımız varsa bu iman taklididir.
Eğer imanımızı, imanımıza eğer hayatı şahit kılmadıysak, kılmıyorsak, eşyayı ve varoluşu şahit kılmıyorsak, karşımızda gördüğümüz, yanımızda bulduğumuz eşyayı ve var edilişi de israf ediyoruz demektir. Boşa harcıyoruz demektir. İki türlü zarardayız.